Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Levha tektoniği teorisine göre yaklaşık iki yüz elli milyon yıl önce günümüzdeki kıtaları oluşturan karalar tek parça halindeydi. Pangea olarak adlandırılan bu kara parçası zamanla parçalanarak günümüzdeki kıta dağılışını ortaya çıkarmıştır. Buna göre haritada harflerle gösterilen alanlarla ilgili bilgilerinden hangileri bu teoriyi kanıtlamada kullanılır? Şimdi teori ne? Bu görmüş olduğunuz kıtalar eskiden Pangea denen tek bir parça halindeydi. Zamanla parçalandı, bölündü. Ben de bunu bu şekilde gördüm. Şimdi bunu kanıtlayacak şeyleri arıyorum. Dikkat edin. Ne diyor? K ve L alanlarında benzer iklim koşullarının etkili olması. Bakıyorum. K'de de ılıman okyanusal iklim var. L'de de ılıman okyanusal iklim var. O zaman bunlar eskiden bir aradaymış diyemem. Yani Türkiye'nin güneyinde de Akdeniz iklimi var. Afrika'nın güneyinde de Akdeniz iklimi var. Demek ki bunlar eskiden bir aradaymış demem. Bu biraz saçma olur. Bunu eledim. Peki M ve N alanlarında kıyı çizgilerinin birbirine uyacak şekilde olması diyor. Şimdi bakıyorum M'nin olduğu yer ve N'nin olduğu yeri şöyle gördüm. Bakın bunlar puzzle'ın parçası gibi önceden bir aradaymış, sonradan ayrılmış. İşte ben bu kıtaların girintilerine, çıkıntılarına bakarak eskiden bir arada olduklarıyla alakalı ikna edici bilgiler verebiliyorum insanlara. Peki P ve R alanlarında aynı yaşta benzer fosillerin olması diyor. Şimdi bakıyorum P ile gösterilen yer Hindistan'ın olduğu yer. R ile gösterilen yer Antarktika. İşte bunlar eskiden bir aradaymış. Çünkü diyorum burada benzer yaşta sürüngenlere ait fosiller var. Yani bu sürüngenler buradan buraya yüzemeyecek veya uçamayacak. Ama bakın Avustralya'da, Madagaskar'da, Afrika'nın doğusunda şu coğrafyada benzer fosillerin olması bunların eskiden tek parça olduğunu, Pangea döneminde bunların zamanla ayrıldığını bana kanıtlar. O zaman şöyle diyorum. Fosiller ve kıtaların puzzle'a benzeyen bu şekilleri bu teoriyi kanıtlamada kullanılır ama iklim koşulları veya günümüzdeki doğal bitki örtüsü vesaire bunu kanıtlamada kullanılamaz. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı iki ve üçü veren D seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.